Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Nulls Brawl'da kutu açılımı videosu.
Yani Nulls Brawl değil arkadaşlar. Normal Brawl Stars'ta
Yani Brawl Stars'ta arkadaşlar kutu açılımı.
kutu açılımı yapacağız.
Nulls Brawl diye dediğim için özür dilerim. Bazen aklıma takılıyor. takılıyor. Şimdi arkadaşlar birazdan açılır. Bazen hep böyle oluyor da. Şimdi açılıyor. Arkadaşlar bakın iki yüz yirmi kupayım. Leon'u çıkarttım. Şimdi arkadaşlar şuradan otuz üç şeyi alalım. Hep altın çıkıyor arkadaşlar ya. Neden bilmiyorum.
Bıktık artık altından. Değil mi?
Şimdi arkadaşlar sizin için açıyorum.
Gene altın.
Ama çok altın geliyor.
Hı hı.
üç yüz altın hiç gelmiyor değil mi?
Bir dakika bekle. Dur. Olduğun gibi dur. Bekle. Bir çok güzel kutu. İki mükemmel sen kutu. Üç dörtünü patlatacağım seni. Dört patlat.
dört açıyorum. iki yüz elli sekiz güzel.
Sana mis gibi altın çıkartayım mı?
Evet arkadaşlar açıyorum.
Bekle. Ama ne ki? Bekle, bekle, bekle. Dur. Sana mis gibi altın çıkartacağım.
Yok, yok Ahmet ya. Evet arkadaşlar açıyoruz. Aç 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 dur.
Dur, aynı anda, aynı anda basmaya başlayalım. Bir, iki, üç. Aa! Bir, bir. Bitmiyor, bitmiyor. Aa, bitti.
Aa bitti arkadaşlar. Hiç yirmi bin yirmi. Evet arkadaşlar bütün karakterlerimi açtım. Maxladım. Aslında arkadaşlar ben iki yüz yirmi kupa değilim. elli bini bitirdik arkadaşlar.
Ve Mustafa'nın şarjı gene böyle.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bye bye.